Satış rakamlarına baktın mı? İkinci yıllarında Fransa'da analjezik pazarının yüzde dokuzunu almış.
Ah, abicim ben bunun dizlerine başımı bir yaslasam. Ne ağır kalır ne bir şey.
O zaman ben bu işten alacağım primi keseyim. Bakalım onun acısını geçirecek mi bu kız?
Sen bana kıyamazsın be patron.
Efendim baba?
Kartalım nasılsın? Ya, toplantıdan önce arayıp bir iyi şanslar dileyim dedim. Var ya, bu anlaşmayı alırsak kimse önümüzde duramaz ha.
Benim Fransızca buraya kadar. <clears throat> Hello. Uh, do you speak English?
A little. How can I help you?
May I? Uh, I'm here for a business trip and I'm looking for someone who can show me the town.
Oh, you are so lucky. We have beautiful museums in Grasse. Have you heard that International Perfume Museum is located here?
<laughs> Duydum, duydum. Yanımda bir kültür manyağıyla dolaşıyorum. Duymamam imkansız. Yeah, I'm all about the culture. Especially culture of food, nightlife. Maybe we can go to a club or something.
Céline! Valérie! Ça va? Oui. Ce beau mec m'a demandé de lui faire visiter la ville de Grasse. Uh, my friend, Céline. Enchantée.
Enchanté. Ah Emre şansına tüküreyim şu güzelliğe bak. Ne yapsam da şunu atlatıp buna yazılsam acaba? <laughs>
Sorry, I couldn't understand what you mean.
Valerie, ben seni anladım.
Anladım derken? Türkçedeki gibi mi?
Merak etme, şimdi Valerie'ye de anlatacağım.
Yo yo yo. Biz de gurbetteyiz. <laughs> Birbirimize destek olmamız lazım.
Valerie.
O kız kim?
Ne bileyim abi.
Hadi toplantıya geç kalacağız.
Olmaması mümkün değil. Benim için rahat.
Yani Kartal çok iyi bir iş adamı tabii ama esnek değil. Özellikle Hekimoğlu bu ilaç lisansı için bizimle rekabet halindeyken acaba diyorum, oğlun olarak Mert'i göndersen daha mı iyi olurdu? Hani adamlar bu işe ne kadar ciddi baktığımızı anlasınlar diye.
Olur mu enişte? Babam oraya en gözde oğlunu gönderdi. Adamlar Kartal Bey'in öneminin farkındadır. Yeterince onarı olmuşlardı zaten.
Kartal'ı mı gördün rüyanda? Sabah sabah saydırıyorsun yine.
Bırakın didişmeyi. Kahvaltınızı bitirin. Kabristan'a gideceğiz.
Hadi kahvaltı.
Hadi kızım, okula geç kalacaksın.
Kalk kızım, kalk. Hadi.
Konuşmayın diyorum, söylemeyin diyorum ama ben sustukça Kartal tepeme çıkartıyorsunuz. Hayır anlamıyorum, nedir bu Kartal'ın benden fazlası? Ha? Benim yapamadığım neyi yapıyordu şirkette yetkiyi ona veriyorsun baba? Adamın senin yerine imza atma yetkisi var. İstese elimizde avucumuzda ne varsa alır götürür. Biz bir iş yapacağız diye kırk gün dil döküyoruz. Adam hesapsız kitapsız iş yapıyor.
Bana bak. Dua et bugün annenin seneye devriyesi. Yoksa o ağzını kırardım. Bir daha babanın önünde öyle saçma sapan konuşmaz.
İyi misin halacığım?
Ha ben şimdi ne dedim? Ha? Yanlış olan bir şey söyledim mi ben?
Söylediklerinin hepsi doğru. Ama bugün söylenecek sözler değil. Bak Kartal'a, babana senin hakkında tek kelime bir şey söylüyor mu?
Mert, dinle bak halan doğru söylüyor. Baban ters adam. Sen söyledikçe o inatla Kartal'ın tarafını tutuyor. Biraz politik olmamız lazım. Yoksa bütün servetimizi ellerimizle adama teslim edeceğiz. Değil mi?
Ustacığım bu iş yatarsa Aziz Bey beni kovmakla kalmaz, ilaç diye paketleyip satar vallahi. Hayır senin tuzun kuru nasıl olsa. Aziz Bey'in prensisin. Olan gariban Emre'ye olacak işte.
Ya gidip bir daha mı konuşsak şu adamlarla?
Ya sen benim daha önce yanıldığımı gördün mü hiç?
Bugün başka abicim. Bugün bir şey var sende. Ya bir kız gördün. Mecnun'a döndün. Aklın başında değil yani. Ne yapıyorsun abi?
Emre o kızı gördüm.
Ya ne kızmış birader ya. Ne kızmış arkadaş. Abi nereye? Tamam be, basma kornaya tamam. Bir de Fransız olacaksın. Aşka saygın yok mu?
Bienvenue.
Bonjour. Uh, excuse me, do you speak English?
Non, désolé. Excusez-moi.
Uh, just before I have seen a young woman here. Wait. Uh, she has long hair. She's a beautiful girl. Girl.
Je ne comprends pas.
Oh my God.
Abiciğim bir kız yüzünden soktun beni bu mikrop yuvasına. Hayır bu Fransızlar da ne açgözlü insanlarmış ya. Ya ille turist kazıklayacaklar. Hayır hastaysan git evinde yat.
Sen hiç akıllanmayacak mısın? Kadın anlamıyor diye terbiyesizliğe gerek yok. Çık dışarıda bekle o zaman. Ben gördüm o kızı, buradaydı.
Abicim yok olmadı ya. Yani belli ki kız senin gözünü kör etmiş. Bu moru da kız zannetmişsin işte.
Bu kadarı da fazla artık. Sizi utandırmayayım diye Türkçe bildiğimi belli etmedim ama siz iyice kabalaştınız. Çıkın dükkanımdan.
Abicim Gras Türk toprağı olmuş haberimiz yok ya.
Yine mi siz? Ne terbiyesiz insanlarsınız. Annemle nasıl böyle konuşursunuz?
Ee, çok özür dileriz. Çok haklısınız. Arkadaşım. Buraya geldiğimizden beri insanlar Türkçe anlamıyor diye saçma sapan konuşmaktan vazgeçemedi. Onun adına ben sizden özür dilerim. Gerçekten. Affedersiniz.
Merde.
Ee, ben fark etmedim.
Abicim sen kızı gördüğünden beri neyi fark ediyorsun ki zaten?
Dışarı çık. Aa, ben çok üzgünüm. E, paspasınız varsa ben temizlerim.
Anneme çorba da yapar mısın? Çık dışarı çık! Kabalıyız, temizlik yapacağız.
Beyefendi, bu olay daha fazla çirkinleşmeden gidin lütfen.
Lütfen hatamı telafi etmeme izin verin.
Bundan sonra böyle öküzlük yapma yeter.
Kartal! Adamlar aradı oğlum. İmza için bekliyorlar.
Hmm. Şimdi benim gitmem lazım. Ama size kendimi affettirmenin bir yolunu bulacağım.
Sakın bir daha karşıma çıkmaya kalkma.
Tekrar özür dilerim.
Buyurun Aziz Bey.
Eline sağlık Fatma Hanım.
Afiyet olsun.
Günaydın abicim.
Günaydın. Esra kalkmadı mı daha?
Uyandı, birazdan gelir. Bir isteğin varsa ben yapayım.
Yok yok, dünden beri Kartal'a ulaşamıyorum da ona aklım takıldı.
Abi Mert'e de ulaşamıyoruz ama onu hiç merak etmiyorsun.
Onun nerede olduğu belli. Birazdan arar magazin müdürlerinden biri. Söyler nerede sabahladığını.
Mert'in böyle olmasında suç biraz da bizde abi. Her yerde Kartal şöyle, Kartal böyle. Çocuk kendini ikinci plana atılmış hissediyor. Halbuki Kartal'ın yarısı kadar sorumluluk versek belki ondan daha büyük bir şevkle çalışacak.
Hüma, bıkmadım mı aynı türküyü söylemekten? Ben sana cevap vermekten bıktım. Ya istediğim gibi bir evlat olacak ya da ömür boyu Kartal'ın getir götür işlerini yapacak.
Siz mi geldiniz Mert Bey? Kahve yapayım mı?
Bak ben buraya hiç gelmedim, sen de beni hiç görmedin. Tamam mı Elif?
Hı hı.
Suivant.
Yetişemeyeceğim diye çok korktum.
Bu ilk ve son ayrılışımız olacak. İstanbul'daki işlerimi halleder halletmez döneceğim. Bir daha hiç ayrılmayacağız.
Ben sensiz ne yapacağım?
Biraz sabredeceğiz sevgilim. Sadece birkaç gün. Sonra yanında olacağım.
Bak, senin için yaptım. Aşkın kokusu.
Hayatımda kokladığım en güzel şey bu. O küratöre mutlaka bu kokuyu göndermelisin. <laughs>
Sadece senin için yaptım.
İnsana verilebilecek en güzel şeyi verdin bana. O kadar güzel kokuyor ki. <laughs> Bence bunu insanlarla paylaşmamız lazım. Gerçekten. Düşünsene. Dünyanın her yerinde aşkımızın kokusu olsun istemez misin?
Hiç böyle düşünmedim. Ama o zaman bir kural koysunlar. Sadece aşık olanı alsın aşkın kokusunu.
Monsieur? Monsieur?
Bence harika bir fikir.
Monsieur, vous pouvez pas rester ici, vous êtes dans une zone de transit. Vous devez embarquer, sinon je garde votre, votre passeport, ok?
Okey. Gitmen lazım. Gitmen lazım. Çabuk gel.
Bize ne iyi gelecek biliyor musun? Çocuk.
Ne çocuğu Esra, ben ne diyorum, sen ne diyorsun?
Öyle ama. Bizim evliliğimizin tek eksiği bir çocuk.
Esra ne evliliği? Sence biz bugüne kadar hiç evli gibi olduk mu?
Ben de ondan bahsediyorum işte. Bir çocuğumuz olsa gerçek bir aile gibi oluruz.
Ben ayrılmaya karar verdim.
<laughs> Yine mi aynı muhabbet? Ne oldu Kartal? Bu sefer ne oldu?
Aşık oldum.
Şaka mı bu? Ne biçim konuşuyorsun sen benimle?
Şaka falan değil.
Olmaz öyle şey. Başkasını sevemezsin, izin vermem.
Senden izin falan isteyen yok. Ben sana sadece durumu söylüyorum. Bizim çoktan ayrılmamız lazımdı Esra. Bugüne kadar neyi bekledik sen çok iyi biliyorsun.
Niye böyle şeyler söylüyorsun Kartal? Canımı mı acıtmaya çalışıyorsun Kartal, ha? Bugün için mi? Bugün içinse özür dilerim, tamam mı?
Bugünle bir ilgisi yok.
Her ilişkide oluyor böyle şeyler.
Bugünle bir ilgisi yok.
İstemeden yapıyorum.
Sen de daha mutlu olacaksın, inan bana. Ömrünü seni sevmeyen, sana kocalık yapmayan bir adamla geçirmek sana da haksızlık.
Vay vay vay. Kimleri görüyorum?
Bir şey konuşuyoruz Müjde.
Hayırdır şekerim, bir şey mi oldu?
Anlaman kıt mı senin? Bir şey konuşuyoruz diyorum, git! Git!
Aa, deli midir nedir ya?
Esra.
Hayır, hem kendi çağırıyor hem de terbiyesizlik yapıyor. Gel. Özür dilerim.
Kartal, ben sensiz yaşayamam.
Yaşarsın Esra, yaşarsın. Birkaç gün gözyaşı döküp sonra seni mutlu edecek birilerini bulup yeniden evlenirsin, merak etme.
Kartal yalvarıyorum. Yalvarıyorum Kartal, beni terk etme. Tamam mı? Lütfen, ben senden başkasını sevemem.
Esra, senin bana karşı hissettiklerin sevgi değil, takıntı. Biraz dışarıdan bakabilirsen sen de görebilirsin bunları.
Tamam. Tamam. Git kimle istiyorsan takıl. Yemin ediyorum ağzımı bile açmayacağım. Beni terk etme Kartal.
Esra, sen anlamıyor musun? Aşık oldum diyorum.
Olamazsın! Olamazsın! İzin vermem!
Kalk!
Hiçbir yere gelme, bırak!
Ne halin varsa.
Kart... Kartal! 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 Kartal özür dilerim. Özür dilerim. Tamam. Tamam. Tamam geçti de. Geçti de şaka yaptım da tamam.
Esra, yeterince rezil olduk, daha fazla rezil olmayalım ha?
Cevabını duymam lazım Kartal.
Bitti. Ne yaparsan yap, bitti. Esra, ne yapıyorsun? Bu şekilde araba kullanamazsın, bırak.
Kim o? Hangi hakkını başından aldı?
Çirkinleşme.
Ha senin ara düşüp kalkman çirkin değil, benim adını koymam mı çirkin?
İstediğini söyle. Dilediğin gibi konuş. Yüzümü son görüşün, son. Senin bu saçmalıklarını dinleyecek halim kalmadı artık.
Ben seni başkasına yar etmem.
Sana iyi olduğumu söylemiştim. Neden geldin?
Sürpriz yapmak için.
Sen bir gecelik bir kaçamağa ne kadar abarttın? Fransızdır, böyle şeylere takılmaz dedim ama senin Türk tarafına ağır basmış.
Sen neler söylüyorsun?
Gerçekleri söylüyorum. Ne zannettin? Yani güzel bir gün geçirdik, romantik bir gece yaşadık diye sonsuza kadar beraber olacağımızı mı sandın?
Neden öyle konuşuyorsun? Kartal ne oldu?
Olanı biteni şu. Ben evliyim. Burada bir hayatım var. Bir gecelik bir macera için yuvamı yıkamam.
Sen evli misin?
Evet. Hem de mutlu bir evliliğim var.
O zaman neden bana öyle şeyler söyledin? Neden beni öyle bir rüyanın içine soktun? Ben senden hiçbir şey istememiştim ki. Sen başladın. Neden öyle bir şey yaptın ki?
Adı üstünde rüya işte. Birkaç güne uyanırsın sandım. Ya bizim Fransa'da işlerimiz çok. Gelip gittikçe uğrayacaktım sana ama sen buraya gelerek her şeyi berbat ettin.
Ben, ben berbat ettim, öyle mi?
Öyle tabii. Buraya gelerek evliliğimi sıkıntıya soktun. Bundan sonra sen yoluna, ben yoluma. Benim bu saatten sonra maceraya atılacak halim yok.
Sana inanmıyorum. Sen de beni sevdin, yalan söylüyorsun.
İstediğine düşün, istediğine inan ama bana dokunma. Bak, benim çalıştığım şirket, karımın babasının şirketi.
Benim ya şimdi ne alakası var sen?
Bana sahip olduğum her şeyi karım verdi. Evliliğim biterse ne olur biliyor musun? Çulsuz ortada kalırım. Ben bu saatten sonra bu hayatı bırakacak kadar kafayı yemedim daha. Bir an önce İstanbul'u terk et. Burada sana yetecek kadar para var. Benden bir tatil yap kendine. Sonra da işine gücüne yoluna bak. Tamam mı?
Osman burada bambaşka bir çocuk haline geldi. Yaptıklarına inanamıyorum.
Sadece o değil, ben de çok değiştim. Kendime şaşırıyorum.
Fransa'ya nasıl döneceğiz bilmiyorum. Çok üzülecek.
Dönerseniz asıl ben çok üzüleceğim. Dönmeyin, kalın burada.
Aziz çok iyi bir insansın. Her şeyin en güzelini hak ediyorsun. Ama benim hayatımda oğlumdan başkasına yer yok.
Ama oğlunun onu sevecek, onu kendi evladı gibi görecek bir babaya ihtiyacı var. Osman'ın burada değişmesi bu yüzden. Benim değişmem de sizin sayenizde. Bunu elimizden alma.
Şimdi bir cevap verme. Müsaade et sana daha iyi tanıtayım kendimi. İstanbul'a gidelim. Oradaki hayatımı, ailemi gör. Birlikte daha zaman geçirelim. Sonra ne dersen eyvallah.
Vallahi haberi duyunca senin için çok sevindim. Ama ne yalan söyleyeyim, kıskandım yani biraz.
Abi güzel kızım, kıskanacak ne var? Senin kalbimdeki yerini hangi kadın alabilir?
Ee, nasıl bir kadın? yirmi üç yıl sonra babamın kalbini çalan. Ha? Kaç yaşında, nereli, her şeyi, her şeyi öğrenmek istiyorum baba.
Ha Esra, o kadar güzel ki. Görünce bana hak vereceksin. Ben nasıl söyleyeyim? Yani bir bakışı yetti. O gözlerindeki o samimiyet, o sıcaklık bütün katılığımı eritti.
Yanlış anlamazsan bir şey soracağım. Bu yaştan sonra aşık olmaktan korkmadın mı?
Ne varmış yaşımda? Ya Esra çok düşündüm. Hani etrafımda insanlar ne der diye. Ama sonra boş ver be Aziz dedim. Ha? Bu hayatta bir daha mı aşık olacaksın?
Hoş geldin Aziz Baba.
Hoş bulduk.
Kim ne derse desin. En önemlisi senin mutlu olman.
Bence de. Tebrik ederim.
Hı.
Aşkından kimse için vazgeçme.
Herkesle konuştum. Akşam yemeğe misafirimiz var. Sen de olacaksın, tanıştıracağım sizi.
Tabii ki böyle bir şeyi kaçırır mıyım hiç? Akşam görüşürüz.
Saat sekizde.
Ulan asker gibi dikti bizi buraya ya. Sanki İngiltere kraliçesi gelecek.
Oğlum, kendi ağzınla söylüyorsun işte. Babanın durumu ortada. Sakın zıt gitme. Sakın.
Geldiler. Kartal. Hadi geldiler.
Girdiler bak içeri.
Evet. İşte Selin Hanım.
Merhaba.
Kızım Esra.
Memnun oldum. Memnun oldum.
Babam çok bahsetti sizden.
Tatlı yeğenim Burcu.
Merhaba.
Ve damadım Kartal.